Bugün PKX'de bebek yeni gelen sevimli canavar olan Labubu'yu arkadaşlar almaya çalışacağız ve bir sonraki videomda bunları parlak çıkarmaya çalışacağız. O zaman videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar ben bir parti gitmek istiyorum. Takas dünyalarında hiç şansım olmadığı için partilerden gireceğim. XXSA XX'e deneyelim. Bakalım. Herhalde bu gitmeyecek. Bekliyoruz. Yok, bu gitmeyecek. Bakayım. Yok, gitmiyor. Gireceğim. Ay. Şeklim böyle kaldı ha. Düzeldi. Bu arada Squid Game karakterlerinden biri. Denk gelmiş. Hera oyunda YT. Giremiyoruz. Hirar TV. Heh, ona gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah bebek labubu alırım. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz Labubu'nun bebeği ve parlak olan arkadaşlar ise arkasında tabi bulanık olduğu için pek rahat gözükmüyor. Ama yani böyle mor ve mavimsi bir şey dönüşüyor pembeli Labubu. Şimdi biliyoruz. Yüklenmiyor. Bugün biraz geç yüklendi. Haydi haydi yüklensene. Bebek şarkılarına döndü artık PKX'de ya. Videoyu durdurdum. Bom. Oldu. Hadi. Partiye gittim, bug oldu. Şimdi XX Hilal'e gideceğim. Orada Hilal'in saçı ve üstü benimle aynı. Her neyse, gidebilirsek iyi olacak. Gidemiyoruz. Bugün her şey geç yükleniyor ya. Kapatıp deneyeceğim. Gözümü kapatacağım, indireceğim, indireceğim. Tıklayacağım. 3, 2, 1. Gözümü kapattım. İniyor muyum bilmiyorum. Tıkladım. Gözümü açtım. Oğlum insan hiç mi ilerlemez? Allah Allah. Bir dakika, en baştan ineceğim. 3, 2, 1. Bakayım. Hayda.
Ya şu Allah Allah, şu mesajlar var benim benden alıyor. Şeye gitmişiz arkadaşlar. Just Emre'nin ve ben. Öyle birisine gidiyoruz. Allah Allah. İllah getirdiniz ya oyun. Ya ben bu labubu toplayamayacak mıyım? Allah Allah. Açıl. Açıl. Yanımda parlak labubu var. Şu an yanımda resmen parlak labubu var. Ama gitti. Ben şimdi hiç kimse benim bebek labubuya hangi petler vereceğimi bilmiyor. Ben de bunu göstermek istiyorum. Bebek labubuya şöyle labubu. Labubuya arkadaşlar bir tane bebek huysayıcık veriyorum. 5. seviye Dolpi veriyorum. Bu ne? Bir tane Tom'un arkadaşları ben veriyorum. Ve bir tane de iki ayaklı arkada veriyorum. Yani bunlara. Şimdi Dolpi'ye bir tane, Huysayıcı'ya iki tane istiyorum. Diğerleri yine bir tane. Huysayıcı'ya iki tane bebek istiyorum. Az önce az kalsın binek işte yani parlak alıyordum. Parlak labubu direkten. Ama sonra reddetti kız. Şimdi burada herhalde labubusu olan yok. Bir de ben kamera arkası ne kadar çok kişiyle şey yaptım arkadaşlar bilemezsiniz. Yani neredeyse 2 saattir kamera arkası falan var. Hiç alamadım. Sadece bir tane yumurtam var. Onu da yatırayım. Belki içinden sürpriz olarak labubu geldi. Ay neden bildirim çıktı? Onu anlamadım. Her neyse belki labubu çıkar. Onun hevesindeyim. Arkadaşlar daha doğrusu ballarım. Hep karıştırıyorum, ben ne yapayım. Ballarım, benim videom bu kadardı. Bu videonun devamı ve daha düzgün bir şekilde gelecek. Sizi seviyorum. Görüşürüz.
Labubu vermez lan. Bebek labubu. Kim vermez? Tom'un arkadaşından Dopya. Allah Allah, size o kadar pet veriyoruz ya. Neymiş? Parlak labubu yapamazmış.
Veremezmiş.
Allah Allah. Ne kadar bencilsiniz lan.